Evet arkadaşlar, babamı cafcaflı zarflarından zar zor ayırarak 10 dakika videoya eşlik etmesini ikna ettim. 10 dakika zor zapt edeceğim. Bir <laughs> sıkı iple kendisini biraz daha yakından tanıyacağız.
Evet. İp falan yok mu? Bağlasaydın. Evet. Şöyle yaklaşayım o zaman.
Ya espri yapmak yasak.
Yakın. Ha?
Espri yapmayacaksın.
Evet.
Sadece sorduğum soruları.
Yakından tanıyalım dedin.
Hayır, espri yasak.
Evet. Çünkü beceremiyorum, değil mi?
Espri şeyini katma. Kat. Peki Rabia Öztürk'ün babası olmak nasıl bir şey? <laughs> Baba.
Zor.
Nasıl bir duygu? Neden zor ya? Ben de beni öveceksin. <laughs> Ay çok mükemmel bir his. Keşke öyle herkese al böyle evlat Allah nasip etsin falan dersin.
Değil senede.
Öyle deseydin iyiydi.
Evet.
Neden zor? Ne gibi zorlukları var? Baba kara kara amma düşündün, daldın derinlere ya.
Bir yer alacak.
Normalde çok sakinsin baba. Gün içinde gerçekten pamuk gibi bir adamsın. Pamuk gibi bir adam mısın? <laughs> Seni PlayStation mı bu kadar sinirlendiriyor?
Yoksa
Yoksa sen aslında böyle sinirli bir adam mısın?
maç yaparken sinirleniyorum.
Peki futbol hayatından çıkarsan hayatında neler değişir? Ya bir niye içine kapandın? Küçücük kaldın. Bir rahat otur ya. Allah sıkıştırmışım gibi seni. Sanki zorla oturttuk gibi.
<laughs> Allah Allah. Futbol hayatımdan niye çıkarayım?
Çıkarsa ne değişir yani?
E başka oyunlar oynarım ben.
<laughs> Daha sakin, daha sakin bir insan olmaz mısın?
İlla oynarım yani.
Daha az stresli.
Öyle olurum.
Peki neden çıkarmıyorsun?
Çok seviyorum ama. Hem kızarım hem severim. Hani
Utangaç ve mahcup bir insansın.
öyleyim.
Hayatında bu en utandığın, en mahcup olduğun, hiç unutamadığın bir şey var mı ya? Şu gün şurada çok utandım ben diye. Çok mahcup oldum diye.
Yemin törenleri yapılıyordu. Aday memurlar işe alınıyor. Sınavı kazananlar aday olarak atanıyor. Daha sonra <clears throat> belli bir süre sonunda yemin töreniyle asil memurluğa atanıyorlar. Ve yaklaşık 150 kişinin yemin töreni, o tören şeyini de hazırlamak benim görevimdi. Salonu, bayrak, işte masaları, sandalyeler ve o memurların amirleri de orada oluyordu, müdürleri de.
Tamam.
Sonra bir baktım, dediler ki seni defterdar çağırıyor. 10 saniye. Ahmet Öztürk yazacağım mesela.
Tamam.
Ben 10 saniye geciktim. Ahmet Öztürk. 10 saniye değil, 5 saniye. Hemen çıkardım, aldım, koştum. Bir fırça bana oku. En az 200 kişinin önünde elimde 3-4 tane yemin belgelerini oluşturan klasörler. Onların hepsini böyle önüm fırlattı. Bana, neredesin sen bilmem ne, böyle bir şeyler hatırlamıyorum o anda. Kıpkırmızı olduğumu hissediyorum. Ya 5 saniye geciktim.
Ay öyle bir baktı ki bana.
5 saniye geciktim ama sabretmek zorundasın. Orada hiç yapacak hiçbir şeyin yok sabretmek dışında. Onu yuttuk.
Rabia'da en kızdığın şey ne? En çok neye ne kızıyorsun onun? Ya da bugüne kadar seni böyle çok sinirlendirdiği bir yan oldu mu?
Yok, çok sinirlendirdi bir an olmadı. Ufak tefek böyle can sıkılmaları olmuş olabilir.
Kötü huyların ne sence onun?
Ya biraz gürültü konusunda daha dikkatli olması gerekiyor.
Onun.
Mesela makyaj çantanı karıştırırken makineli taramalı tüfek gibi ses çıkartıyorsun. Tırrrr. Felaket bir ses ve aradığını bulamıyorsun. Bayağı gidiyor o. Tokur tukur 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 tukur. Daha da önce de sana dedim ya, onları düzenli bir şekilde koy. Bir şeyden 10 tane var. Arıyorsun, hangi marka olduğunu arıyorsun sanırım. Yok öbürünün şunu arıyorsun.
Bu mu yani?
Karıştır karıştır o var.
Dertler derya olmuş.
Vallahi hiç dertli evlat görmemiş kendisi. <laughs> Derdi var. En çok benim kızdığım huyu buymuş. Evet, başka?
Başka yok herhalde, aklıma gelmiyor çünkü olsa gelirdi.
Ya şu huyu da çok kötü Rabia'nın da dediğin. Yok.
Düşünüyorum. Bulamıyorum ya.
Bulamazsın. Yok.
Bulamıyorum hakikaten.
Peki şu huyu da çok güzel ama onun boş ver, övmek zorunda kalacaksın.
Yani.
Aynı genel konular, merhametli falan filan diyeceksin.
Evet, merhamet.
Peki ve benim senin de en kızdığım şeyler ne olabilir? Sen sor bana.
Hmm, tamam ben sorayım sana o zaman.
Ha, madem sordun o zaman.
<laughs> Zorla sorduruyorsun. Anlat bakalım, dök içini şimdi.
Evet, şimdi Kendi hayatındaki şeyleri, kendi olaylarını, kendi işlerini çok önemsiyorsun. Oyun oynarken hiçbir kere gelip konuşmayacağız babamla.
Aynen öyle. Tam maç sırasında kapıdan bakıyorlar bana doğru. O bile beni etkiliyor. Ne hayırdır ne var diyorum. Online maç devam ediyor o anda. Gol pozisyonu oluyor. Şutu çekemiyorum veya golü yiyorum. Kapıda hala dikiliyorlar. Ya insan bir gider sonra gelir ya.
Ama baba bütün gün maç yaptığının farkında mısın?
Olabilir. Yazarsın derdini.
Kader defterimi kabı yırtıldı. Hayret ettim, inanmadım gözüme.
Kapının altından atarsın. Aceleniz ne yani? Uçacak mısınız?
Aman.
Benden o kadar acil ne isteyebilirsiniz ki? Hayret bir şey. Online maçta olan adama, insana bakamaz, bakmazsın bile yani şöyle dik dik kapıda. Ona çok kızıyorum.
Önemli.
He, hayır, haksızsınız. Annen de öyle.
Ne zaman bir şey ama bütün gün sürekli online maçtasın.
Sürekli değil canım. Günde kaç tane maç yapıyorum. Bak bütün gün hiçbir online maça girmedim. Akşam 2 tane maçta yaptım. Saat 11-12'de de işte 2-3 tane co-op yaparız arkadaşlarla. Günde 5 maçı geçmez o kadar.
O sonra bir geliyoruz başkalarıyla sohbet ediyorsun. Ne var yavrum ne diyeceksin diyorsun bana. Niye böldün sohbetimi diyorsun. Gene gidiyorum. Şu an maçtayım daha sonra gel konuşalım diyorsun. Yine gidiyorum. Yine geliyorum şu an oyun oynuyorum yavrum. Şu anda işte mühendis üretiyorum yavrum. <laughs> Şu anda antrenman.
O kadar arka arkaya mı geliyor canım? Allah Allah. Her gibi ayrı biri ayrı bir günde olmuştur.
Hayır denk gelenleri söylüyorum. Tabii canım denk gelenleri söylüyorum yani.
<laughs> Yani duyan da hepsi aynı günde oldu zannedecek. Başka?
Onun dışında hemen her şey anında dediğin zaman da olsun istiyorsun.
İşte o huyum kötü. Çok az canlıyım. Öyle değildim ama öyle oldum.
Mesela telefonda bir şey göstereceksin. Telefonda bir şey göstereceksin.
Evet. Gösteremeyince kızıyorum.
O sırada
Yanlış tuşa basınca böyle. Tam.
o sırada evet bir şey yapıyorum. Bir dakika yani. Senin göstereceğin 5 dakikalık video için müsait değilim o an. Allah! Bir kızıyorsun bir daha da sonra zor toparlıyoruz bazen. Hep alttan alınması gerekiyorsun.
Evet. Hassas olduğum şeyler var tabii canım.
Evet.
Ya istiyorum ki ben bazı şeyleri paylaşmak istiyorum. Siz de böyle hiç ilgilenmeyince biraz canım sıkılıyor tabii. Da çok güzel bir gol attım. Sen geldin arkaya oturdun. Abi ya şu gole bak dedim.
Evet.
Sen de böyle hı yaptın. O anda ben çok kötü oldum.
Duygularım darmadağın, anlayamazsın. Ben de çıkar, sen de olsa taşıyamaz.
Aa baba ne güzel bir gol. Ya insan ne kadar anlamasa hiç mi böyle milli maç seyretmedin?
Ya bir maçı seyrederken oradaki gol aşırtma şutun gidişini görüp de o hakikaten güzelmiş falan diyeceğin yerde hı, yaptın. Aman senin golünden ne olacak? O anda bozuldum ben de işte.
Yanlış anladın. Çünkü o sırada kedilerle ilgili bir şeyle uğraşıyorduk. Ben orada bir şeyle uğraşıyorum. Sen onunla ilgilenmek yerine gole bak diyorsun.
Ne olacak? O gol o an geçip gidiyor. Onu yakalamak gerekiyor o anda. Bir daha bakamazsın. O açıdan o anda söyledim.
Evet, haklısın babacığım. Peki PlayStation oynamadın ya bir süre. O zaman ne yapıyordun evde?
9 senecik.
Ne yapıyordun evde? Nasıl geçiyordu günün? Neler izliyordun? En sevdiğin program neydi?
En sevdiğim program Esra Erol'un Evlendirme programıydı.
<laughs>
Herkesi tanıyorduk ha.
Orada kimi seviyordun?
Orada mı?
Favorim vardı. Birini çok seviyordum, birkaç kişiyi ya.
Mustafa'yı çok seviyordum.
Evlendi o da.
Aa, sonra evlenmişler Ceyda'yla.
Ceyda'yla.
Sevindim, iyi olmuş. Allah mesut etsin. Adı neydi?
Biri Esra Erol, bir de Fox'ta mıydı? Neredeydi? Kısmetse Olur mu?
Ha, kısmet olur.
Yok.
Tabii tabii oydu. Onu da izliyorduk ya.
Evet.
Onları izliyorduk işte, haberler, diziler.
<laughs> Bir de bir dizin vardı.
Ha, yani dizim vardı çok.
Dizin vardı.
Her güne bir dizi buluyordum ben.
Beni Unutma'yı izliyordum bütün gündüz kuşağını.
Beni unutmayı kaçırmazdım. Arkadan Esra Erol'a geçerdim. Akşamlara bak.
Beni Unutma bir yanında bitti mi?
Son final olduğunda.
Cüneyt Alzheimer oldu mu en sonunda peki?
Yok, o
İyileşti mi?
başka bir diyara gitti zaten. Diziden o şekilde çıktı. Karadayı vardı, çok güzeldi. Bir de Ezel. O iki dizi var ya.
Ezel. Ezel nasıl diziydi be?
O felaket bir diziydi.
Aslında var ya, onu baştan açıp izlemek lazım tekrar.
Aynen.
Film bulsak mı?
Olabilir. Saat kaç?
11'e çeyrek var.
Birkaç co-op yaparım. Kimse yoksa hemen çıkarım. Film izleriz.
Ben de film araştırayım.
Araştır. Tamam.
Hadi bakalım o zaman.
Tamam yavrum.
Bitti. Teşekkür ederim. <laughs> Hoşça kalın.
Canım benim. Allah işini gücünü rast getirsin.
Amin.